Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Avatar World'a gelen yeni güncellemeye bakıyoruz. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi mi? Geldi ama bir tek güncelleme değil. Yeni bir hastanede geldi. Bravo sana Avatar World. Bravo. Yalnız arkadaşlar ben şöyle bir giftlere baktım. Şu acaba yeni bir ev mi geldi diye düşündüm yani. Öyle bir şey olabilir mi diye düşündüm. Ama öyle bir şey yok herhalde. Şuraya da bakalım. Ay buraya hiçbir şey gelmiyor. Ben şurayı seviyorum. Neyse. En son giftlere bakacağız. <laughs> Böyle. Ay ne? Cadı gibi. Bu çok tatlı bir kız. Şuna bakın. Kesin bize şey de gelmiştir, araba. Şey, itfaiye arabası. Ya kalemle çalışmıyor. Kalem mi çalışmıyor? Yoksa şurayı açamıyorum. Yok, kalem çalışıyor. Şu anda kalemle yazıyorum. Yani şurası çalışmıyor ama açılmıyor. Açamıyorum. Aa! Işık var burada. Ya arkasında bir şey mi var? Yoktur. Böyle şeylerimiz var. Arkadaşlar ben burayı çok seviyorum. Aa! Aşağı inebiliyoruz. Ay aşağıya bakmayalım. Ay bakacağım. Çok güzel çünkü. <gasps> Tuttum. Ha, acil durum yok. <gasps> Ben size demiştim. Arkadaşlar, şuradaki tuşlar niye acaba? Bir dakika, siyah kalemle göstereyim. Şuradaki tuşlar niye? Bakalım buraya taksi çıkarabiliyor muyuz? Dakika. Taksimize geliyor. Oh my god. Ama şunlar açılmıyor. Niye? Hiçbir şey açılmıyor burada. Bir şey dokunmuyor. Neyse gayet de güzel. Biz ay tableti düşürdüm. Biz bir de böyle bir yukarı çıkalım değil mi?
Buradan aşağı inebiliyor muyuz? Ne son deneriz. Neyse boş verin. Şimdi çıkalım yukarı. Yalnız burası çok tatlı. Şuna bakın. Neyse böyle bir yer. <gasps> Mutfağıma. Ay çürük muz. Dondurma yerim. Tap tabi tap tabi tabi tap tabi tap tabi tap. Arkasında bir şey var gibi gördüm yani. Neyse böyle. Son olarak da şurayı deneyeceğim. Çok merak ettim. Aşağı ineceğim. Yes! İniliyor. Giftlerimize de bakalım hemen. Hadi bakalım. Çok güzel. Hastaneyi en çok merak ediyorum ben şu an. Yani güncel ne zaman geldi bilmiyorum ama ben bugün bakabildim. Bakalım. Aa, bunlar evcil hayvanlar için. Köpek içinse köpek getirelim. Kedi içinse kedi getirelim. Köpek için sanırım. Şu ağızdaki topu da bırak. Aa, yeter. Ha, ayakkabı giydirdim evcil hayvanıma. Ay neyse. Ama böyle topuklu ayakkabı gibi görünüyor. Çok tatlı oldu. Aşkım ne tatlısın. Neyse üstünde çıkarsın. Ben bunları resetleyeceğim tabii ki. Yani şey yapacağım. Ya işte resetleyeceğim. İstemiyorum çünkü kullanmam. Şöyle. Kullanmam ben bunları ya. Aa, ama bu çok tatlı. Ne yapayım? Kullanırım. Ya kullanmaya da bilirim. Çok tatlı. Nani nani. Siren de çalışıyor. Aa, aa, aa. Neyse böyle. Çok tatlı. Ama bunu da kullanmayacağım. Çünkü kullanmayacağım. İhtiyacım yok. Ah, ya, ne yapıyorum?
Hı. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlu kalın. Görüşürüz.